Biz bugün özellikle de geçemeyeceğim. Birlik ve beraberliğimizin teminatı bu ülkenin, bu milletin birlik ve beraberliğini koruyan ve korumaya çalışan tüm güvenlik kuvvetlerimizi ve bu yolda şehit olan bütün şehitlerimizden Allah'tan rahmet diliyorum. Biz Alevisiyle, Sünnisiyle, Kürdüyle, Türküyle, sağcısıyla, solcusuyla, yaşam tarzıyla ne olursa olsun bu ülkede yaşayan, birlik ve beraberliğin aynı gemide yaşayan insanlar olarak geleceğimizi birlikte oluşturmak zorundayız. Ve bugün dünyadaki bütün zulümlerin ve o zulümleri yapan zalimlerin aslında hepsinin bu bölge coğrafyamızda da asıl emellerinden bir tanesi bizim coğrafyamızda sorun çıkartmak, bugün bölücü terör örgütünün yapmaya çalıştığı da böyle bir maşalıktan başka bir şey değil. Ama biz birlik ve beraberliğimizi koruyacağız. Birbirimize dayanışmamızı, yardımlaşmamızı, biz birbirimizle olan bu birlikteliğimizi ilelebet sonsuza kadar hep beraber götüreceğiz. Bu bizim dediğim gibi insani ve İslami görevimiz. Ve bunun için mücadele eden herkesten Allah razı olsun. Tekrar şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Gazilerimize acil şifalar diliyorum.